Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirin evime, mutfağıma, kanalıma. Ya Allah ya Bismillah diyelim, beraber şalgam yapalım. Adana yöresinin şalgamını yapalım. Selam olsun burada Adana'ya, Adanalılara. Burada bir miktar nohudum var. Bir miktar bulgurum var. Bir yemek kaşığı şekerim var. Bir miktar limon tuzum var. Birkaç tane acı süs biberim var. Bir buçuk kilo havucum var. İki tane de şalgam turpum var. Ya Allah ya Bismillah diyelim, başlayalım. Havuçlarımı soydum böyle, doğradım. Soyup yani üstünü sıyırdım. Havuçlarımı böyle soydum. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Ben böyle bir videomda yapacağım sevgili arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bulgurumu içine katalım. Limon tuzumu katalım. Şekeri katalım. Nohudumu ilave edelim. Bunu bir tülbent, temiz bir tülbende de koyabilirsiniz. Ben bu seferlik böyle ettim. Bir buçuk yemek kaşığı yakın kaya tuzum var. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle turplarımı atalım biraz. Her zaman yapıyorum. Bu seferlik de sizle beraber paylaşmak istedim sevgili arkadaşlar. Burada da beş tane küçük süs biberim var. Ben normal çeşme suyu dökeceğim üstüne sevgili arkadaşlar. Ben videomu buraya kadar doldurdum sevgili arkadaşlar. Bir tahta kaşıkla karıştıralım. on beş on beş on sekiz gün, yirmiye kadar, yirmi güne kadar da bir dolabın içinde koyup karanlık bir yerde, serin bir yerde saklayacaksınız. İki, iki güne bir de kapağını açıp havasını almamız lazım sevgili arkadaşlar.
İçinde tuzu falan erisin, şekeri, limon tuzu. Şalgamım on beş gün sonra son hali böyle oldu sevgili arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Ramazan da geliyor. Çok güzel bir doğal bir içecektir. Yapıp denemek isteyenlere ellerine sağlık, afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.